Bir bahçeyi sulamak için A ve B adlı iki farklı miktarda su alacak kova bulunmaktadır. Hemen yazıyorum bakın. A kovası var ve bir de B kovası var ve bunların alacağı su miktarları farklı. A kovası 5 litre su alırken bakın A kovası 5 litre su alırken B kovası A kovasından %40 fazla su almaktadır. Hemen yazalım. 5 artı 5 çarpı 40 bölü 100. Sıfırlar birbirini götürdü. 4'ü 2'ye böldüm 2. 10'u 2'ye böldüm 5. 5'ler de birbirini götürdü. 5 artı 2'den B kovasının 7 litre su aldığını söyleyebilirim. Bu kovalarla bu bahçe 60 adet kova ile sulanmış ve toplam 370 litre su kullanılmıştır. Buna göre bu tarlayı sulamak için kaç defa B kovası kullanılmıştır? Arkadaşlar 60 adet kova kullandıysam mesela A tane 5 litrelik kova kullandıysam 60 eksi A tane ise 7 litrelik kova kullanacağım. Ve buradaki litre çarpı kovaların sayılarının toplamı bana 370 litre olan toplam su miktarını verecek. Şimdi yazalım. 5 çarpı A artı 7 çarpı 60 eksi A eşittir 370. 5A artı 7 ile 60'ı çarptım. 420 eksi 7A eşittir 370. Arkadaşlar 370'i sol tarafa atacağım. 5A eksi 7A'yı ise sağ tarafa attım. 420 eksi 370 eşittir 7A eksi 5A geldi. 50 eşittir 2A'dan A eşittir 25 olarak karşıma çıktı. Yani 25 adet A kovası, 35 adet B kovası kullanılmıştır. Kaç adet B kovası kullanıldı? 35 adet. Geleceğim. C şıkkını işaretleyeceğim arkadaşlar.